Sizi mutlu edecek bir haberim var dedim. Ya bugün bir anket yayınlanmış, bir size de yakın bir firma. Sonar. Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın doksan dörtte Cumhurbaşkanı seç-, şey, belediye başkanı seçileceğini bilen tek firma. iki bin ikide AK Parti ve C H P dışında diğerlerinin baraj altında kalacağını, A K P'nin yüzde otuz üç nokta dokuzla iktidara geleceğini, otuz dörtte gelmiş bilen. Keza, e, iki bin on dört seçimlerinde Cumhurbaşkanı'nın yüzde elli üçe yakın oyla seçileceğini bilen, bizim partinin de çalışılmamasını tavsiye ettiği, onlara göre yandaş, sahibi her akşam C N N Türk başta olmak üzere, e, AK Parti'nin, e, yakın kanallarda. Bakın bakalım bugün yayınladığı anket. Büyükşehir ve Belediye Başkanlarının başarı oranları araştırması. Evet, araştırmanın künyesini geçin. Büyük şehirlerde en başarılı kim olmuş bakalım? Kapatır mısın şeyi? Kim var birinci sırada? Erzurum Belediye Başkanı var, Büyükşehir Belediye Başkanı. İki İstanbul, üç Kocaeli, dört Aydın diye devam ediyor. Peki il belediyelerine bakın. Ne yazıyor orada? Yani yüzde altmış sekiz nokta üç ile şu anda Türkiye'de rekor bir destekli AK Parti'nin tek başına yüzde yetmiş altı oy aldığı yerdeki belediye başkanının haline bakın. Benim partim burada yüzde yirmi beş oy alıyor arkadaş. Yani başarılı buluyorum diyenler yüzde altmış sekiz nokta üçe çıkmış. Ve birinci olmuşuz. Siz hala, siz hala o mu oldu, bu mu oldu? Dünyadan haberiniz yok. Ama bu başarımı Millet İttifakı'nın meclis üyeleri yanı sıra Milliyetçi Hareket Partileri katmadan söylüyorum. Sizin beceriksizliğinize de borçluyum. Çok teşekkür ediyorum. Önümü açtınız. Allah bin kere razı olsun. İşte yapan firmayı araştırın. Bütün haberlerde var bugün. Çay söyleyeyim mi? Neyse, mutlu oldunuz diye, mutlu olun diye gösterdim ama pek mutlu olmadınız yani.